Eşyalarımı topla misafir odasına götür.
Peki hemen.
Efendim Sadık Baba.
Bugün seninle bir görüşelim.
Olur, görüşelim.
Anneciğim, biz gidiyoruz okula.
Ne diyeceğim size? Kızlar, okula gittiğinizde ablanızla gazete haberiyle ilgili biri bir şey söylerse siz sakın cevap vermeyin, hiçbir şey söylemeyin, tamam mı?
Tamam anne. Ne diyeceğiz anne? Hayret bir şey ya.
Mesut yüzünden. Sadık Baba'ya gazete Mesut verdi.
Hayır oğlum. Senin hiçbir suçun yoktu.
Sadık Baba kızmıştır, Türkan ağlamıştır.
Mesut, sen üzme kendini.
Canımı götür. Türkan özlemiştir.
Peki, tamam.
Enişte, senden bir şey rica edebilir miyim? Ferit'in durumunu öğrenebilir miyiz?
Ne yapacaksın kızım Feride?
İyi olup olmadığını öğrenmeye ihtiyacım var.
Kızım, bak. Kırmayayım kalbini. Hadi.
Onu merak ettiğim için değil enişte. Somer benim yüzümden katil olsun istemiyorum. Onun için sordum, korkuyorum. Siz de bana inanmıyorsunuz değil mi? Biriniz de çıkıp Türkan'ım yapmaz demiyor. Hep bir kanıt istiyorsunuz. Benim söylediklerimin hiçbir anlamı yok sizin için. Gördüğünüz, duyduğunuz doğru. Ama bir ben yanlışım sizin gözünüzde değil mi?
Kızım, sen ne olup bittiğini doğru düzgün anlatmıyorsun ki. Ne işin vardı orada diyoruz, cevap yok. Biri mi götürdü, biri mi çağırdı, cevap yok. Yani biz de sana inanmaya dünden razıyız ama sen hep susuyorsun. Hepimizi böyle arada bırakıyorsun.
Evet, Türkan enişten doğru söylüyor. Yoksa biz sana niye inanmayalım yavrum?
Türkan ne oldu?
Mine biraz konuşabilir miyiz?
Canım bu sıralar aramasan beni.
Mine çok önemli, lütfen 2 dakika. Bak ben senin dediğini yaptım. Hiç kimseye bir şey söylemedim. Mekana beraber gittiğimizi hiç kimseye söylemedim ama ailemi kaybetmek üzereyim Mine, lütfen en azından aileme söyleyeyim.
Canım bak ben anlıyorum seni ama doğru olmaz. Gider Rüçhan Hanımlara söylerler. Sonra herkes benim üstüme gelir. Ferit daha komada. Ölebilir. Somer'in de gözü dönmüş iyice. Yaşatmaz bak beni. Yapma Türkan. Ararım ben seni sonra.
Bu işin arkasında senin olduğunu tahmin etmiştim.
Saçmalama. Ben bir şey yapmadım.
Buraya gel. Ferit'in babasıyla beraber sabaha kadar hastanedeydim. İnsanlar perişan. Senin Somer takıntın yüzünden gencecik bir insanın hayatı kararabilir.
Benimle ne ilgisi var bunun? Olayları ben daha yeni öğrendim.
Türkan'la konuştuklarını duydum. Bütün bu olanlara senin sebep olduğunu Rüçhan Hanım'la Somer Bey bir öğrenirse neler olur düşün istersen.
Ablam, yine ağlıyorsun.
Tamam, ağlamıyorum. Otur hadi.
Ablam, bak. Mesut gönderdi sana. Üzülmesin dedi.
Canım, bir tanem.
Ablam, ağlama artık. Üzme kendini. Biz ne olursa olsun senin yanındayız.
Biliyorum canım. Dönüş çok gücüme gidiyor.
Elim kolum bağlı. Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ablacığım, bak er ya da geç gerçekler ortaya çıkacak. Sen istediğin kadar saklamaya çalış. O zaman herkes anlayacak senin suçsuz olduğunu. Lütfen. Üzme kendini.
Kızım ne bileyim ya. O akşam Mine'ye gideceğim diye çıktı. Şimdi diyor ki ben Mine'ye gitmedim, bara gittim. Yani o gece ne olup ne bittiğini o kız biliyor. Annen de o kızı hiç sevmiyor.
Hala ben bulacağım Mine'yi. Soracağım ona.
Yok be güzelim, nereden bulacaksın, nasıl bulacaksın?
Sen merak etme. Ben de o iş. Ben adresini bulacağım.
İyi madem adresini falan bulursan bana mutlaka haber ver, ben de geleceğim.
Yok hala biz dönüşte gideriz.
Ben de geleyim. O şimdi sizi çocuktan sayar. Ben de geleyim ki durumun ciddiyetini anlasın.
Peki tamam.
Derya hadi biz gidelim.
İyi hadi.
Hadi halacığım.
Ah güzellerim benim. Halalarının bir tanesi. Bana da haber verin, tamam mı?
Ne haberi ya?
Ya yürü ben sana anlatacağım.
Gel hadi. Hadi hadi.
Heh, baba.
Hayırdır kızlar? Niye okulda değilsiniz bugün?
İlk dersimiz boştu.
Üniversiteler okulda herkese broşür dağıtmış. Bana gelmedi, onu soracaktım İrfan abiye.
İrfan! Gel gel. Çocukların şeyi varmış, üniversiteye başvurma broşürü gibi bir şey.
ÖSYM'den mi gelecekti?
Bilmiyorum ki siz İrfan abinizle halledin.
Yok ÖSYM değil. Ben sana başka bir şey soracağım.
Hayırdır?
Mine var ya, Somer eniştenin asistanı. Onun ev adresi var mı sende?
Ne yapacaksınız adresi?
Ya lazım işte, buluver ne olur.
Hadi.
Ne olur bana yardım edin. Yalvarıyorum size. Beni Nihat'tan kurtarın. Ne isterseniz yaparım. Yeter ki çıksın hayatımdan. Dayanamıyorum artık.
Bunu Nihat'ın parasını yemeden önce düşünecektin.
Yapmayın ne olur. Söylemeyin böyle. Ben sizin torununuzun annesiyim. Evet, büyük hata ettim ondan yardım alarak. Baş edebilirim sandım. Çeker gider sandım. Ama kurtulamıyorum. Her gün daha da ileri gidiyor. Rüçhan Hanım, onu yolumuzdan çekmek zorundasınız.
Öyle mi? Bak sen.
Korkuyorum Rüçhan Hanım. Geceleri uyku uyuyamıyorum. Bana bebeğime bir zarar verecek diye korkuyorum. Somer'e de bir kötülük edecek. Ben artık bundan eminim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.